Gitmen gerek. Koş.
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Ne? Shadow Sonic'i benden alabileceğini mi zannediyor? Mümkün değil. Aa!
Bu tamamen iyiliğin için.
Shadow!
Hayır! Green Birdie, sana bir görev vereceğim. Ve sıra sana geldi.
Bu kadarcık mı yani? Sonic, hemen gitmeliyiz.
Ne?
O sensin. Senin enerjinin peşinde.
Ne yapıyorsun sen?
Bu tamamen senin iyiliğin için.
Shadow! Ah, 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 ah. Shadow istediğini söylesin. Mücadeleden kaçacağımı sanıyor galiba. Hayır, ona öyle geliyor. Bir yerde Nine'ı durduracağım. Aa, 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 oh, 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 oh. Sağlam zemin gerekiyor. Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Sert mi oynuyorsun? Bana uyar dostum. Ah, ah, şu kayayı ye bakalım hurda yığını.
Bu kadar. Devam edin. Burada bir şey yok. Üzgünüm Shadow. Nine için yardım almam gerek. Ve o yardımı nerede bulacağımı biliyorum. Aa, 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 o, aa, ah. Yumurtanya'ya döndüğüme sevineceğimi düşünmezdim. Vay. Resmen her şey çöküyor. Bu korkunç bir şey.
Öyle mi? Bunu senin söylemen çok tuhaf. Görünen o ki sadece kendi evini önemsiyorsun.
Nine, bunu birlikte düzeltmemiz gerekiyordu. Bunu sen mi yaptın?
Hayır. Kaos Konseyi geçitleri açtıktan sonra yıkım kaçınılmazdı. Ben dünyamı güvende tutacak şeyi alıyorum ve geriye son bir dokunuş kaldı.
Beni yakalaman gerekecek.
Parmak uçlarımdaki bu gücün farkında değil misin? Sen benden kaçamazsın.
Aa, aa, hayır. Aa, ne oluyor? Aa,
Ha?
aa, aa. Ah! İyi misin?
Hepsini kurtaracak kadar hızlısın. Böyle bir kahramansın.
Ah, ah, ah. Of, yine mi? Ah, ah, ah.
Dayan, geldim.
Bunu sonsuza kadar yapamazsın. Artık tek başınasın. Yardım et ve her şey son bulsun.
Hayır, bu doğru değil. Kurtarma. Hayır.